Biz bugün teleferiğe gitmeye karar verdik.
Yani bulabileceğiz mi?
Kaybolacağız mı? Bulabileceğiz mi?
Elektrikler kesiliyormuş. Ya daha uzaktan geliyor.
Biz daha uzaktan geliyoruz.
Sigara içemeyebilirim.
Sen orada kafayı yerdin ya.
Benim için kahve yok.
Günaydın, merhaba. Kanalıma yine hoş geldiniz. Biz bugün teleferiğe gitmeye karar verdik. Hava soğuk. Uludağ'a da ben uzun zamandır çıkmıyorum. Bursa'ya gelmişken dedik ki Uludağ'a bir çıkmadan gitmeyelim. Buradan ayrılmayalım. Bugün hava soğuk. Burada pek fazla kar yağmadı. Ama o yüzden de gidelim Uludağ'da bakalım kar var mı yok mu dedik. Şimdi oraya gidiyoruz.
Evet, sana suyunu aldım.
Suyumuzu aldık. Murat kahvesini aldı. Şimdi bakalım yolu bulabileceğiz mi? Benim tahmin ettiğim yerde mi? Haydi gelin hep beraber bugün Uludağ'a çıkalım. Oralarda ne var ne yok görelim.
Ama
Kaybolacağız mı? Bulabileceğiz mi?
elektrikler kesiliyormuş falan.
Ya, havada kalmayalım bir de. Ne yaparız ondan sonra?
Ya.
Ya hadi bakalım hep beraber gidelim. Bu sabah. Oy! Yemlerini yiyorlar. Aferin size.
Telefiriğe geldik. Karnımız çok acıktı. Kan şekerimiz düştü herhalde. Şu an oturduk. Bir çorba içeceğiz. Bir de pide yiyeceğiz. Vejeteryan yiyoruz. Onları yerken biz çorbamızı içelim, pidemizi yiyelim. Telefiriğe bineceğiz. Oradan bakalım Uludağ'da kar var mı? Neler var? Hiç çıkmadım. İkimiz için de ilk olacak değil mi Muto? Evet. Murat da hiç daha önce çıkmamış. Beraber çorbam soğumadan ben çorbamı yiyorum. Yine görüşmek üzere. Güzelmiş. Ezo gelin çorbası. Ben bunu yapayım eve gidince. Kışın limon da sıkalım. Özlediğimiz yemekleri yemeden dönmek istemiyoruz. O yüzden gördüğümüz yerde girip tadına bakıp yolumuza devam. Uludağ için bence bu kar çok az.
Bence de.
Bembeyaz olması lazım bence. Böyle
Aha. Geldik nihayet.
teleferiğin girişine geldik. Karnımızı doyurduk. Bir güzel çorbamızı içtik. Pidemizi yedik. Ondan sonra buraya da geldik. İlk defa, dediğim gibi ilk defa geliyoruz. Hazırlıklıyızdır inşallah. Şapkalarımız, benim eldiven cepte.
Ve bize doğu usulü çiğ köfte ikram ettiler.
Evet.
O da çok güzeldi.
O da güzeldi. Biraz acıydı ama olsun. Neyse bakalım girişimizi yapalım.
Dur bakalım yapabileceğiz mi?
Giderken.
Nedir? İnebileceğiz mi? Çıkabileceğiz mi? Saat oldu 3. Çok geç geldik.
Saat oldu 2:30. Nerede 3?
Yani işte.
<laughs> Murat'ın başka bir özelliği, saati böyle ileri alır.
Çünkü bende zaman olayı vardı.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl bir şeymiş o?
Timing diyorlar galiba.
Öyle mi diyorlar? Vay.
Evet.
Vay vay timing.
Evet.
Haydi bakalım. Herhalde en son iniş şeyi vardır. Bir soralım.
İşte onu soracağız işte.
Onu sorarız.
Şimdi bize diyorlar çıkıyorsun ama inemiyorsun.
Ya. İnemiyorsun. Kayarak ineriz.
Serviste
Şans kötü ya. Şans yok.
Sığmıyor demek. Ama öyle düşünmeyeceksin.
Evet, vardır bir hayır. Öyle mi düşünelim?
Şok, şok, şok haber, şok.
Şok olduk.
Geldik, yerine geldik o kadar zahmet ile. <laughs> Ve bugün teleferik kapalıymış, servis ediliyormuş.
Aslında kahve servis
Servis yapılıyormuş, yani şey, ne o? Bakım yapılıyormuş, pardon.
Bakın bakın.
Bakım yapılıyormuş, kapalı. Yani binemiyoruz.
Evet, kaçırdık bugün.
Tabii üzülen başka insanlar da var. İstanbul'dan gelmişler. Arap herhalde. Bir minibüsle gelmişler. Şöyle bakın arkamda. Şunlar gelmiş. Bir kızdılar buradaki güvenlik kıza. İşte neden insanlara haber vermiyorsunuz falan filan diye. O da dedi ki Instagram'da işte bunların sosyal medya sitelerinde haberi yazmışlar oraya bakım dolayısıyla kapalı diye. Tabii onlar oraya bakmamıştır. Açık olduğu bizim gibi yani, ben de bakmadım. Ne yapalım? Nasip kısmet değilmiş. <laughs> Yarın açık mı dedik? O da belli değil. O zaman Instagram'da bakarız. Durum olursa. Yani bu yolu
Ağzımıza küstük. Onlar İstanbul'dan geliyor. Biz Avustralya'dan geliyoruz.
<laughs> biz daha uzaktan geliyoruz.
Ya daha uzaktan geliyoruz yani.
Neyse, nasip kısmet değilmiş.
Yok, biz halk şeylerini kullanıyoruz. Çünkü güvenemiyoruz.
Evet, biz otobüslerle, ben Türkiye'de araba kullanamam maalesef.
Yollar terste ya.
Çok kötü bu trafikte, ben kesin kaza yaparım.
Terste. Ama işte yürüyüş seçiyoruz. Bakıyoruz. Şurada çay içiyoruz.
Yani biz
Bize daha şey geliyor yürümek şeylere.
neyse.
Taksiyi tercih etmiyoruz.
Nasip kısmet değilmiş. Bakalım bir daha gelme fırsatımız olursa deneriz.
Şey
Sevgili arkadaşlar, olayı öğrendik. Ne olmuş? Dün teleferikte elektrikli bir sorun yaşamışlar. Teleferik kabinleri falan hep havada kalmış.
ve hatta oradaki insanlar orada kalmışlar. Onları havada kalmışlar.
Havada kalmışlar, evet.
Aktarma yapmışlar.
Evet, şurada görüyorlar canım. Şurada teleferikler. Orada bakım yapılıyor herhalde. Bakın böyle havada kalmışlar. Dağda kar varmış ama eskiden çok daha bembeyazdı.
Çok az ya. Ama gerçekten kar çok az ya.
Yani belki en tepede daha çok vardır ama şu an yani çok az bence bu.
Şimdi diyoruz yani her şeyde vardır bir hayır.
Her şeyde vardır bir hayır.
Çıksak inemeyeceğiz belki.
Şimdi o insanlardan biri ben olmak istemezdim.
Evet.
Ne olmuş? Şimdi burası kapalı, bakım yapılıyormuş. Onları işte bir türlü indirmişler, aktarmışlar.
Ya ben şimdi inmek ben o insanlardan biri olmak istemiyorum. Bir, sigara içemeyebilirim. İki,
Oo, sen orada kafayı yerdin ya.
benim için kahve yok. Hani Bana çok zorlanabilirdim ben.
Sen evet, iyi ki bizim başımıza gelmemiş.
Evet.
Neyse bize güzel bir yürüyüş oldu. Böylece teleferiğe de binemedik.
Evet.
<laughs> Uludağ'ı yine göremedim.
Çok iyi yaptık.
Ne yapalım şimdi?
Ama bunu listemizde tutuyoruz.
Listemizde tutuyoruz.
Çünkü yolu öğrendik.
Evet ama bir daha otobüsle gelirim ben buraya. Yürümem.
Aynen.
Biraz çok tepe oldu. Yokuş yukarı çıktık. Nereden gidelim buradan?
Ne olur ha?
Neyse ki bizim bu teleferik hikayemiz de böyle olmadı. Ne yapalım? Şimdi iniyoruz. Uludağ'ı gezmek istiyorsanız, teleferiğe binmek istiyorsanız bunları siz için öğrendik. 350 liraymış Türk vatandaşları için. Yabancılar için ne kadarmış?
Son.
Söyledi ama ben dinlemedim. Neyse ki yabancılara daha pahalı.
Ben
350 lira kişi başı. Başka da bir şey söylemedi herhalde. <laughs> Bu kadar.
başka da bir şey yok zaten. <laughs>
Ha pardon. Sabah 9'da açılıyor. Akşam 7'de pardon akşam 5'ti. 17 5 oluyor.
Evet.
Değil mi? 19 değildi, 17 idi.
Evet.
17 yazıyor değil mi? Evet, 5'te en son yukarıdan biniyorsun. Aşağı inmek için 40 dakika sürüyormuş tam yukarı çıkmak için. Yani sabah 9'dan akşam 5'e kadar gelmek isteyenlere, ama ayrıca gelecek olanlara da lütfen Instagram'dan takip edin veya telefon edin. Açık mı değil mi? O kadar yani geleceğiniz yere bağlı.
Öğrenin.
Çok uzaktan geliyorsanız yani siz de bizim gibi böyle kalırsınız binemeden göremeden. Aşağı daha kolay ineceğiz. Yokuş aşağı ineceğiz bu sefer.
Evet.
Şuradan geldik. Böylece bu video fazla bir şey olmadı. Ama yine de beğendiyseniz, abone olmadıysanız hala lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Beğenip arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla, sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Murto. <laughs> Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.